Տեսնոյիչուխ աչքին մեռնեմ։
Bir yol yapalım.
Yaşasın halkların kardeşliği!
Olursa
olsun, 17 veya 27 olsun, katil kim olursa olsun, bir zamanlar bebek olduklarını biliyorum. Bir bebekten bir katil yaratan karanlığı sorgulamadan hiçbir şey yapılamaz kardeşlerim.
Halkların kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği! Faşizme inat, kardeşimsin Hrant! Faşizme inat, kardeşimsin Hrant!
Hrant Dink için adalet istiyoruz. Adalet için adalet istiyoruz. Hrant Dink'i karanlık güçler tarafından katledilişinin 17. yılında saygıyla anıyoruz. 19 Ocak 2007'de Agos gazetesinin önünde bir tetikçi tarafından öldürülen gazeteci yazar Hrant Dink'i geçen zamanı dikkate alarak hatırlamak istiyoruz. Hrant Dink 1954 yılında Malatya'da doğdu. İstanbul Üniversitesi Fen Fakültesi'nde jeoloji eğitimi aldı. Ardından felsefe alanında eğitimini sürdürdü. Mesleğe 1990'lı yıllarda Ermenice yayınlanan Günlük Marmara Gazetesi'nde başladı. Haftalık Türkçe ve Ermenice yayın yapan Agos gazetesini kurdu ve genel yayın yönetmeni olarak görev yaptı. Yeni Yüzyıl ve Bir Gün gazetelerinde yazdı. Türkiye ve yabancı basında dile getirdiği görüşleriyle dikkat çekti. Almanya, Hollanda ve Norveç düşünce özgürlüğü alanında önemli ödüllerin sahibi oldu. Yazıları nedeniyle çok sık gözaltına alındı. Hakkında çok sayıda dava açıldı. Bundan tam 17 yıl önce kurucusu olduğu Agos gazetesi önünde 19 Ocak 2007 yılında uğradığı silahlı saldırı sonucu öldürüldü.
Hrant Dink ülkesine sevdalı bir aydındı. Yaşamı boyunca bu topraklarda kavganın yerine barışın, düşmanlığın yerine kardeşliğin yerleşmesi için mücadele etti. İyi bir gazeteci ve yazardı. Mesleğine aşıktı. Yılmadan, usanmadan halkın haber alma hakkını, ifade ve basın özgürlüğünü savundu. Hrant Dink suikastini planlayan barışın ve özgürlüğün düşman odakları aradan geçen 17 yılda tam olarak ortaya çıkarılamadı. Tıpkı diğer gazeteci ve aydın cinayetlerinde olduğu gibi Hrant Dink cinayeti de gerçek boyutlarıyla aydınlatılamadı. Bizler ülkemizin ayrımcı kişiye göre adalet anlayışında öteki ilan edilen, yönelen faillerin devlet geleneği olarak korunmasından insanlık adına, ülkemiz adına utanıyoruz. Gelin görün ki azmettirenler, suç silsilesi içinde yer alan kamu görevlileri ve tetikçiler pişkinliklerini sürdürmeye devam ediyor. Yaşam hakkı en temel haktır. Yaşam hakkını koruyamayan, adalet terazisini doğru tartamayan, suçluları adaletin karşısına çıkaramayan bir devlet yurttaşlarına güven veremez. Okuldan başka yaşamı olmayan öğrencilere, sosyal medya paylaşımı yapanlara hemen bir örgüt icat eden kolluk ve mahkemeler planlı bir cinayetle örgüt bulamadılar. Ogün Samast sadece bir tetikçidir. İstendiğinde, doğru iz sürüldüğünde kimi kamu görevlilerinin de içinde olabileceği örgütü ortaya çıkartmak hiç de zor olmayacaktır. Bizler insan hakları savunucuları olarak adalet peşindeyiz. Herkes için istediğimiz adaleti Hrant için de istiyoruz. Ülkemizde adaletin, hukukun evrensel standartlara göre işlemesini, insan hak ve özgürlüklerinin gelişmesini, güçlenmesini istiyoruz. Sevgili Hrant, seni unutmadık, unutturmayacağız. Senin barış, kardeşlik idealine sahip çıkmaya devam edeceğiz. Eskişehir Emek ve Demokrasi Platformu.
Yaşasın halkların kardeşliği.
Yaşasın halkların kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği!